Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'miz için dördüncü kez hazırlanan beş yıllık kalkınma planlarını değerlendirildi. Türkiye'den Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Beyefendi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanımız ve Devlet Planlama Teşkilatı'ndan yöneticilerin ve birçok misafirin olduğu bir oturumdu. Kalkınma planları ister gelişmekte olan ülke olsun, ister gelişmiş ülke olsun her bir ekonomik yapı için önemli bir kavramdır. Biz bunu çoğu zaman ekonomik büyümeyle karşılaştırırız, serbest piyasa ekonomisiyle karşılaştırırız ama kalkınma çok farklı ve çok kapsamlı bir kavramdır. Burada doğru yapılarla gitmek lazım. Belki şurada şunu söyleyecekler, serbest piyasa ekonomisi, hayır. Serbest piyasa ekonomisi tabii ki devam etsin ama planlı ekonomi her zaman ikinci en iyi ekonomidir. En azından geçmişteki yapılan süreçlere bakarsınız, mevcut durumdaki ekonomik yapılara, ekonomik modellere, ekonomik politikalara bakarsınız ve gelecekte daha iyi bir kalkınma süreci yakalamak için, gelecekte daha müreffeh bir ekonomi sağlamak için daha planlı adımlar atarsınız. İşte birinci yılda şu sektöre önem vereceğiz, ikinci yılda şu alanlara önem vereceğiz ki Kıbrıs belirli sektörlerde rekabet gücü yüksek endüstrilerden birisi. Narence'nin başkenti aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Buradaki narencenin ihracatı, narencenin sanayide işlenerek işlenmiş gıda olarak ihracatı ekonomiye hem katma değer sağlayacaktır, hem istihdamı artıracaktır, hem ekonomik büyümeyi hızlandıracaktır, devlete vergi geliri sağlayacaktır ve dolayısıyla kendi arasında bir dinamizm yaratacaktır. Oradaki üretim sadece kendi başına bir yapı olarak ifade etmez. Burada bir hızlandıran mekanizması vardır. Burada bir etki vardır. Sizin oraya aldığınız bir personel onlarca liralık yatırım yaparak başka personellerin istihdamına katkı sağlar. Devletin bir lira harcama yapması onlarca lira harcama yapmasını sağlar. Bir çarpan etkisiyle ekonomiye bir katma değer yaratır. Dolayısıyla kalkınma politikaları, kalkınma planları ekonomiler için önemli ve yapılması gereken süreçlerdir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'mizde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda üçüncüsü yapılmış, dördüncüsü iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yıllarını kapsayacak bir yapı kalkınmada. Burada sadece ekonomik büyümeye önem vermiyor. Sürdürülebilir ekonomik büyüme ve sürdürülebilir ekonomik kalkınma öncelikli bir yapı. Çünkü yenilenebilir enerji, çevresel etkilerin süreçlere dahil edilmesi gibi birçok ekonomik aktivitelerin dışında kalkınma çünkü sadece ekonomi değildir. Sosyal açıdan, kültürel açıdan, sportif açıdan, insanların sanatsal açıdan, ekonomideki insanların daha müreffeh, refah seviyesi yüksek bir yaşam standardı sağlamasıdır ki bu da kalkınma planlarıyla olacak bir yapıdır. İşte kalkınma planlarını incelediğimizde belli endüstrilere öncelik vererek sürdürülebilir ekonomik büyümenin ön plana konulduğu, bunlarla birlikte genç istihdamının, kadın istihdamının ekonomiler için önemli olduğu, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla özellikle güneş enerjisiyle maliyetlerin aşağı çekilebileceği ve ihracatta rekabet gücünün artacağı yapılarının gündeme getirildiği ve çevresel sürdürülebilirliğin, yani yeşil ekonominin ön planda olduğunda daha sürdürülebilir, daha uzun vadeli ekonomik modellerin ortaya çıkacağı, yeri geldiğinde belli politikalarla ekonomiye müdahale edilerek kalkınma süreçlerinin hızlandırılacağı şeklinde bir yapı var. Bu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için faydalı bir ekonomik model olacaktır ve Ekonominin daha planlı bir şekilde gelişmesini, daha planlı bir şekilde büyümesini ve yayılarak tüm kesimleri kapsayacak şekilde, tüm iktisadi karar birimlerini kapsayacak şekilde bir yapı kazanmasını sağlayacaktır. Faydalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi için de iyi olacaktır.